Sevgili başkanım, şöyle alayım sizi.
Merhaba.
Çok incelik gösterdiniz, çok teşekkür ederim.
Estağfurullah, estağfurullah.
Ee, dün geldik, ee, yer konusunda zaten bir tek telefonla Ankara olunca biz rahatız dedik ki problem yok. Sayın Başkanımızı ararız ve bu güzel Anıt Park'ta konuşlandık. Merhaba diyoruz.
Hoş geldiniz.
Sağ olun efendim.
Hoş geldiniz. Kolay gelsin. <clears throat> Bizim için e, gururdur bu meydanın böyle güzel bir işte kullanılıyor olması, bu parkın e, büyük bir e, mutluluk kaynağı. Umut ediyorum ki program hedefine ulaşacak, insanlar adayları tanıyacaklar, onların görüşlerini değerlendirecekler ve kendi tercihlerini bu çerçevede sağlıklı bir zemine oturtacaklar. O nedenle hem e, yayıncı arkadaşlarımızı konuyu çeşitlendirerek sorularıyla, görüşleriyle zenginleştirecek arkadaşlarımızı ben de kutluyorum.
Başkanım,
Sizi de kırk bir kere maşallah, bir kırk bir kere daha e, en az bir kırk daha dolaşacağınızdan eminim galiba.
yolunuz devam etsin. Sağ olun.
kırk, kırkı daha var.
Yok artık bitirdik efendim.
Yok mu?
Sonrasında yine bu yol hikayesi Bam teliyle biz devam edeceğiz.
Size Bam telinde çok güzel bir yolculuk diliyorum.
Sağ olun.
Hayatla ilgili olarak o yolun çok uzun ve sağlıklı geçmesini diliyorum.
Başkanım. Başkanım bu arada size ben Çankaya ile ilgili e, hem nasılsınız diyeyim. Çankaya ne yapıyor? Bu yağmurlar bu sene dinmedi. Durumunuz nedir? Ne oluyor? Çünkü ben yaklaşık iki aydır uzağım. Ne var ne yok?
Dün, dün Ankara'da mıydınız?
Yağmurlarla aranız nasıl? Yollarla, parklarla, işlerle aranız nasıl?
Efendim çok teşekkür ediyorum. Tabii hem Çankaya hem Ankara için bir şey söylemek gerekiyor. Çünkü Çankaya Ankara'nın merkez ilçesi ve e, Ankaralı dört buçuk milyonun üzerindeki insanın iki iki buçuk milyonu gündüzünü Çankaya'da geçiriyor. Ve onlar burada ıslanıyorlar. Burada ayakları çamura değiyor. Burada kaldırım taşlarındaki kırıklardan şikayet ediyorlar. Hatta o kaldırım taşlarından olumsuz etkilenen çok üst düzey yöneticilerimiz de Ankara'nın nüfus artışına paralel olarak planlı ve kamusal hizmetleri yeterince gelişmemiş çarpık bir kent olduğunu tespit ediyorlar. Dünkü yağmur yaş da bunu ifade etti. O nedenle biz yerel yöneticiler olarak bundan utanç duyduğumuzu ifade edeyim. Böyle bir konumdan büyük bir mahcubiyet duyuyorum. Buna müdahale etme şansının olabileceği bir ortama Türkiye'nin bu seçim nedeniyle de gideceğine inanıyorum.
Sağ olun efendim.
Aslında e, belki bir iki cümle edeyim, rol çalmak gibi bir niyetim asla olmaz.
Tabii ki buyurun efendim. Hayır hayır efendim. Bu son iki dakika bizim efendim.
Program akışınızı iki dakikamız bizimse bir şey söylemek isterim. E, birincisi, dünya çok önemli bir dönüşüm dönemi yaşıyor. Dünyada olağanüstü çalkantılar oluyor. Kuzey Afrika'da, Orta Asya'da, Latin Amerika'da ve hatta Avrupa'da, Yunanistan'dan İrlanda'ya, Portekiz'den İspanya'ya, dünyanın her tarafında çok büyük değişimlerin potansiyelleri, yenilenme ihtiyacı gözleniyor. Ülkemizde de bu ihtiyaç gözleniyor, hiç kuşku yok. Ve bununla ilgili genel üretilecek politikaların özü itibariyle genel olması hem bu küresel ölçekte hem ulusal ölçekte kitlesel olması büyük önem taşıyor. Doğal olarak şöyle bir şey gözlüyorum. İktidar Partisi ulusal genel siyaset söylemi yerine kent politikaları üzerine bir seçim kampanyası bina etmeyi tercih ediyor görünüyor. Kentler üzerine geliştirilen bu alan daraltma işleminin aslında beklenen sonucu vermeyeceğini düşünüyorum. Çünkü bu alanlardaki genel yapılanmada belediyeler çok uzun süredir iktidar partisinin kendi elindeki belediyeler. Özellikle de Ankara'da bu çok uzun bir süredir. Neredeyse doğan çocuklar artık askere gidecek durumdalar. Şu anki belediye başkanının ilk seçildiği zamandan bu yana.
Gittiler bile.
Ee, evet. Ee, o nedenle e, biz baktığımızda e, hani plan yaparken de belli bir nüfus projeksiyonu ve planların ömürleriyle ilgili öngörülen süreler genellikle on beş yirmi yıldır. Yani Türkiye'deki imar mevzuatının öngördüğü şehircilik planları on beş yıllıktır. Uzun önü, ö, süreli master planlar, nazım planlar vardır. Onlar yirmi otuz yıla çıkabilirler ama Türkiye'de son otuz kırk yıldır yapılan planlar on beş yıllıktır. Dolayısıyla bir planlama ömrünü Ankara'nın Büyükşehir Belediye Başkanı aşmış durumdadır. Ee, bu tabii yeni bir yapının gelmesini Ankara'da zaten zorunlu kılacak bir şey. Bu süre içerisinde Sayın Başbakan'ın tespit ettiği gibi eğer planlı gelişmeye dönük bir şey yapmıyorsa mevcut yönetim, bu esas olarak onun sorumluluğunda olan büyük bir eksikliktir. Evet. Bizim beklentimiz bu planlamanın halktan yana olması ve kentin merkezi de başta olmak üzere spekülatif belli alanlarda bazı kesimleri sadece mutlu kılacak bir şey değil, kentin bütününü mutlu kılacak bir şey olması yönündedir. Çok teşekkür ediyorum.
Çok teşekkür ederim efendim.
Belki süre doldurdum, e, açtıysam da bağışlamanızı diliyorum.
Sağ olun ve güzel şeyler söylediniz. Hayır efendim, estağfurullah efendim, ne demek. Siz o kadar e, bu konuda zarifsiniz ki ve söylerken bile insanları kırmadan, dökmeden eleştirileriniz için de çok teşekkür ediyorum. E, size yakışanı bu, Çankaya'da yakışan sizsiniz efendim.
Çok teşekkür ederim.
Çok teşekkür ederim.
Mahcup ettiniz. Sağ olun.
Sağ olun efendim.
Çok teşekkür ediyorum. Sağ olun alkışlayan sevgili dostlar.
Çok teşekkür ederim.
Çok teşekkürler.
Sağ olun. Efendim, sağ olun.
Başarı diliyorum adaylarımıza da. Sağ olun.
Sağ olun efendim. Kısa bir, kısa bir aradan sonra birlikte olacağız efendim.
Ben de izin diliyorum.